Selamünaleyküm. Sizlere bugün oranlarla alakalı futbol taktiği vereceğim. Şimdi arkadaşlar, bu taktikler tamamen kendime aittir. Yani tabiri caizse baba oğluna söylemez. Şu an e, çok yerde parayla satıyorlar maçları. Ben kazanıyorum arkadaşlar. Sizlerin de kazanmasını istiyorum. Şimdi konuyu uzatmayalım. Sahadan nokta com web sitesine giriyoruz. Şimdi ben dünden örnek vereceğim. on iki yirmi üç çarşamba tıkladım. Burada tiki açıyorum. Yani oynanmış maçlara bakacağım. Evet, açıldı. Şimdi burada arkadaşlar ekranı büyüttüm. Maç sonucu bir. Yani maç sonucu yazan kısma geldim. Burada oranları küçükten büyüğe doğru sırala diyorum. Aşağı doğru ok işaretine tıkladım. Evet. Şimdi buradan bakın. bir seksen oranlar. Maç sonucu bir gelmiş. bir sıfır bitmiş. bir sıfır bitmiş. bir sıfır bitmiş. bir sıfır bitmiş. iki sıfır bitmiş. Hepsi alt olmuş. Ev sahibi almış. Gördüğünüz gibi. Peki bir seksen beş oranlar var bitmiş. Karşılıklı gol bitmiş. Üst bitmiş. Karşılıklı gol bitmiş. Karşılıklı gol bitmiş. Bu da karşılıklı gol bitmiş. Bu da karşılıklı gol bitmiş. Bakın bir doksan oranlar. Karşılıklı gol bitmiş. Peki hocam bunu nasıl analiz yapacağız? Bunlar biten maçlar. Arkadaşlar şimdi bunların saatleri farklı bakın. Şimdi burada oranları küçükten büyüğe doğru sırala dedim ya. Doğal olarak ne oldu? Mesela bak bunlar ilk baştaki maçlar. Hiçbiri karşılıklı gol bitmemiş. Şimdi küçükten büyüğe doğru sırala dediğim için saatler kaydı. Ne oldu? Aynı e, oranlara sahip maçın bir tanesi saat birde, bir tanesi yirmi iki kırk beşte, yirmi bir kırk beşte falan. Peki hocam bunu nasıl oynayacağız? Çok basit. Bugün mü kupon yapacaksın kardeşim? Bugüne giriyorsun.
Burada bütün hepsini açacaksın. Tiki. Açtın mı? Burada mesela bugün maç bitmiş. Bitmemiş olsaydı burada aynı şekilde yapıyorsun. Mesela oynamamış bir tane maç var. yirmi ikide Bolivya. Santa Cruz. Bakın. Şu an iki yetmiş beş, üç otuz, bir yetmiş beş. Bu oran son saniyede değişir. Son saniyeye kadar bakmayacaksın. Maç canlı oynanırken açacaksın bu sayfayı. Sadece oranla da olmaz. Olur. Demin gösterdim size. Yaklaşık on on beş tane maç gelmiş. Ama en garantisini, yüzde yüzünü istiyorsan buradan orana bakacaksın kardeşim. Analizini yapacaksın. Gireceksin. Yani yüzde doksan dokuz benim verdiğim taktiklerle kazanırsın. Anlamadığınız bir şey olursa yorumlar kısmında belirtin. Hepinize teşekkür ederim.